Oraya gidecek yol da büyüktür diyor. Oraya ulaştıracak amel de büyük bir amel olması lazım. Cennete ulaştıracak amel. Evet. Rahatlığa diyor. Burası çok hoşuma gitti. Yani hepsi güzel de burası daha bir güzel geldi bana. Rahatlığa ancak rahatı terk etmekle ulaşılabilir. Nimetlere ancak nimetleri terk etmekle ulaşılabilir. Yani cennet nimetlerine, cennet rahatlığına ulaşabilmek için dünyada rahat olmamak gerekiyor. Ya bu illa bir dert aramayacağız yani. İlla bir sıkıntı, bela, musibet istemeyeceğiz. Bu ayrı bir mesele ama ahiret amellerini işleyeceğiz. Yoksa yani niye yapsın ki insan? Burada eğer dünyayı cennet edindiyse yan gelip yatar. Hiçbir şey yapmaz. Yedi yanına kar, giydi yanına kar kalır. Hiçbir faaliyeti olmaz. Ama biraz yani nefsini, yemesini, içmesini, uykusunu, arkadaşlarını, akrabasını, kendisine sıkıntı olan şeyleri biraz yapması gerekiyor. Bunları biraz Allah için azaltması, terk etmesi, yönlendirmesi, yani bir yoluna, yordamına koyması gerekiyor. İşte cennetin rahatlığına ancak dünyadaki rahatlığı terk etmekle ulaşılabilir. Cennet nimetlerine, dünyadaki nimetlere önem vermeyerek erişilebilir. Öyle elde edilir yani. Evet. Lakin diyor, dünya zorlukları